Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Neydi lan?
Lan.
Yine mahalle videosu çekiyoruz. Uzun zamandır çekmiyorduk.
Evet arkadaşlar,
Sizlerle birlikte
Taha'ya da hoş geldin diyelim.
mahalle videosu çekiyoruz.
mahalle videosu geçiyoruz ve bu eve gireceğiz.
Sus artık çocuk. Ve böyle devam edeceğiz.
Ve böyle bir inşaata gireceğiz.
O zaman bir, iki, üç, geç.
Bir, iki, üç, geç. Ne oldu lan?
Ben gidiyorum. Şu anda videodayım.
Dur. Bu ne lan? <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bir şey yok arkadaşlar. Ben buradan başlayacağım. Bakalım arkadaşlar üç harfi falan görecek miyiz? Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok.
Aa!
Onları korktum lan.
Ben de korktum.
Ben bu kanalda küfür edeceğim arada bir. O yüzden annem babam gibi abone ettirmeyeceğim.
Hmm.
Annem benim aboneliğimi izlemiyor ki.
O ne lan?
<laughs> O neydi?
Yapma oğlum, yapmayın. Korkuyorum ben. Arkadaşlar kafamda fener olduğu için videonun ilk başından bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Hey!
Bahçeyi de göstereyim size. Aa, kör olduk.
Anladım.
Taha.
Kör olduk.
Taha. Taha.
Neyse arkadaşlar gözükmüyor.
Taha böyle bak, böyle bak, böyle daha iyi.
Arkadaşlar bu taraf neresi ya?
Burası muhtemelen
Daha sonra ne ya?
Saçma sapan, çok karanlık.
yatak odası falan. Çağrı atma sakın.
Hı?
Arkadaşlar burası böyle. Hemen devam ediyoruz.
Pirket var.
Anam.
Hop. Eee, sıçtırmıyor.
Hadi lan fener tut, fener tut.
Hani
Ay!
ay! Bir daha göster.
Yapma göstereceğim.
Lan benimkisi niye kapanıyor? Benimkisi kapanıyor.
Bilmiyorum Çağrı.
Çara.
Evet arkadaşlar bu evi dolaşacağız.
Oha, burada oje var. Vuracağım. Hep istemişimdir.
Oje mi?
Eee oje var. Ah, birazcık oldu arkadaşlar. Çekiyorum.
Kırıldı mı?
Nasıl kırılmadı lan? <laughs> Abo.
Bilmiyorum.
Lan hala kapanıyor, kapanıyor.
Ya gerizekalı annem duyacak şimdi.
Arkadaşlar evet burada bir şey var. Bu kulübe de burada.
Ya bu niye kırılmıyor?
Ya kırılmıyor işte, gelin tamam çıkar.
Buraya. Arkadaşlar burada.
Aç lan şunu. Aç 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 aç.
Açma.
<laughs> Aç şunu.
Ben videoyu durdurabiliyorum artık. Şimdi devam ediyoruz.
Arkadaşlar devam da.
Döksenize, dök dök dök. Lan tableti sürdün.
Anam.
Ben senin ya.
Tık tık tık. Anam.
Lan.
Gir git.
Nereye attı lan?
Nereye gitti lan?
Ay.
Arkadaşlar tapete geldi. Arkadaşlar abone olun. Bak daha tabletine geldi.
Si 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 si.
<laughs> Niye göbeğimi gösteriyorsun?
Abo.
Ay kokuyor, kokuyor şimdi değil mi?
Hmm, çok kötü kokuyor.
Nasıl yıkayacak?
Yıkamayacağım.
Yıkarız ya.
Bezle. Ağzını aldı sandım.
<laughs> Gerçekten.
Ne?
Arkadaşlar yakın çekim. Neyse.
Bakayım.
Lan?
Ay avradınız.
Şey. Bunlar kim?
Bu kim lan?
Musti. Cineriziz, ciniz. Ayaklarımız ters. Neyse görünce altlarda sıçtılar ha. Ee, altlarda sıçırdık arkadaşlar.
<laughs>
Burası dama çıkıyor. Hemen şöyle küçük göstereceğim. Arkadaşlar ışığı kapatmak zorundayım. Babam gibi görmesin.
Yani.
Bakın böyle kırmızı ışık var.
Bu ne lan?
Selektör biliyorum.
Ya.
Ya önümü görmüyorum, Allah kahretsin. Böyle arkadaşlar bakın şurası bungalov ev. Çağrı gelin, burası bizim evim.
Evet.
Neyse hemen devam edelim. Bak.
Bu tarafta burada bir köpekli ev var.
Ah.
Bakayım dur. Ben de göstereyim.
Aa şurada arkadaşlar.
Göstereyim.
Şu ışık ya.
Çık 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 çık.
Aa şu şu.
Ha, tamam neyse hadi gidelim.
E bunu üçümüzün parça oynamasını istiyorsanız
Bakayım.
Evet.
abone olacaksınız.
Orada köpek var.
üç like ya da bir like.
Görüyorsanız.
Ya bak.
iki like gelirse arkadaşlar.
Ben sekiz.
Arkadaşlar o zaman bunların teyzesi
Anam.
Çağrı'nın sekiz dakikası olmuş.
gile teyzesi gile geçelim mi?
Bakayım.
üç, iki, bir, geç.
Evet.
Çıkmış mı?
Evet arkadaşlar yürüyoruz.
Bayram alnında iz çıkmış mı?
Hayır. Evet arkadaşlar yürüyoruz.
Plakalar ne? Burada Ecingil var. Hmm, neyse.
Eee, köpek geliyor.
Arkadaşlar geçiyoruz.
Köpek geliyor.
Ben hızlıca evimi bir TikTok'a çekeyim. Geldik arkadaşlar. Arkada video kaynamış olabilir.
Arkadaşlar geçtik.
Ama olsun.
Geldik. Başka bir şey. Işığı tutar mısın lütfen?
Şu anda Bayram teyzesi gildeyiz.
Işığı tutar mısın lütfen? Heh, teşekkürler.
Hı hı. Arkadaşlar az önce korkuttularımız var ya, şu eve geldiler. Mavi eve. Arkadaşlar böyle bahçeleri var teyzesi gilin.
Yani biraz kötü olabilir.
Bir inşaat ev arkadaşlar.
Uh.
Oo.
Hadi bak.
Ay, duvarımızı.
Bu evime teyzeme kalp gelsin lan.
Duvar çok zor, duvar çok zor, duvar çok zor.
Ah.
Ama burada burada bir şey başka bir şey yapmışlar.
Of, Allah.
Buraya bir şey yapmışlar.
Arkadaşlar.
Gelin şuraya gezek, şuraya bakak.
Burada böyle bir şey var arkadaşlar. Nereye bakalım?
Buraya. Bura neresi lan?
Hoppa. Hiç kimse yok. Tavanı da göstereyim, köpük. Yerler böyle.
Hakikaten.
Lan. Bunlar kötü mü?
Evet.
Hakikaten sen.
He.
Hı hı. Sen ne zannediyorsun?
Buradayım.
Bakın. Ödüm koptu şu deliği görünce.
Arkadaşlar
Ya bak işte
Uf.
burası böyle.
kapanma.
Çağrı'nın tableti kapanıp kapanıp duruyor.
Evet.
Ben çekmeyeceğim.
Arkadaşlar burada bu benim yeni tabletim.
Çağrı çekemiyor arkadaşlar.
Tamam sen ben tabletini
Ama bağlayabilir miyiz?
bağlayamayız. Çok uzun.
Kaç saat sürer?
üç saat falan sürer.
Var lan. Roblox Aktif'e niye kötü diyorsunuz?
Abo.
Kötü. Ee, devam et.
<laughs>
Arkadaşlar üçümüzün Roblox videosuna gelmek istiyorsanız bu videoya üç like.
Aşağı bir şey düştü.
Ben otuz gör yirmi görüntülenme istiyorum.
Ben de on görüntülenme.
Taha.
Of kafam olmuyor.
Şunu aşağı. Bir taşı.
Şunların evine mi gidelim? Hayır hayır başlatma. Erken.
Bu da böyle.
Oyun mu oynuyorsun lan? Ee.
Oyun oynuyor.
Nasıl böyle arkadaşlar? Şurası balkon yeri.
Çağrıdan geliyor arkadaşlar, korktum.
Profil var arkadaşlar.
Bu ne lan?
Demir var.
Sıçmış. Aman! Şey çöpe dönmüş.
Havan boş yıldızlar.
Aa.
Onları sikeyim. Sohbeti gidiyordu bayramın. Şurası balkonumuz.
Aldım.
Burası balkonlar arkadaşlar.
Aha.
Aa, çocuklar şuraya geldi. C C falan var. Devam edelim arkadaşlar. Evet böyle.
Ecrin.
Ki videoyu devam edelim.
Işığı buraya tutsana. Evet arkadaşlar, Taha ineyim derken pirketi kırdı. Az daha düşüyordu. İsterseniz göstereyim. Getir göster. Aha da pirketimiz burada. <laughs> Aşağı ineyim derken tot etti.
Evet abi.
Neyse. üç, iki, bir. Gel. Evet arkadaşlar, şimdi eve gidiyoruz. Uf.
Arkadaşlar kamera bozuldu.
Arkadaşlar <gasps> köpek geliyor, kaçın.
Ne oldu? Gerçek zannedecekler.
Kaçın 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 kaçın. Oh. Lan. <laughs> Ne yapıyor lan? Kedi var.
Hani?
Aha.
Bizim kedi, sizin kedi mi?
He. Maya.
Hala ıslak mı?
He.
Düşüyor değil mi o? Düşüyordur oğlum. Sen savaş yaptın düşmüyor mu? Aa. Evet şey hala duruyor.
Hakikaten. Taha. Arkadaşlar şu an evdeyiz. Şu an çık çıkıyoruz.
Ben videomu izleyeceğim. En son patlatmak videoyu izleyeceğim.
Burada su var.
Bayram kapat artık ya. Abarttıkça abarttın ha.
Evet.
Ben şuraya oturacağım. Hadi vay.
Cipoci sen da cipoci cipoci. Dın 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 dın.
Ahmet, Ahmet abi. Bibi, Ahmet abi, bibi.
Şaka şaka ölmedim. Na na na.
Ahmet abi.
Taha'nın videosunu izliyoruz. Değil mi?
Bayram kapat artık şu videoyu ya.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun.
Olmasın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs> Şuna bak.
Görüşürüz ve bay bay.